Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık duran bir model. Bu modelim beş ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar beş ve beşin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak modelim için ilmeklerimi atıyorum. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi bu şekilde atabilirsiniz. Evet, modelim için ilmeklerimi attım. üç model olarak göstereceğim. on beş, iki de kenarları olacak şekilde toplamda on yedi ilmeğimi attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben ters olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, ön yüze geldik ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, üç düz, bir, iki, üç, bir ters. Bu şekilde birinci modeli kurmuş olduk. İkinci modele geçiyorum. Bir ters, üç düz, iki, üç, bir ters. İkinci modeli de kurduk. Üçüncü modele geçiyoruz. Bir ters, üç düz, üç, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Bu şekilde hepsini gördüğümüz gibi örüyoruz. Ve döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Bir tane tersimi ördükten sonra bir tane düz örmeden alıyorum. Daha sonra bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi bu üçün üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Bir tane tersimi örüyorum. Birinci modeli yapmış olduk. İkinci modele geçiyorum. Bir ters örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz ör. Başını dola, bir düz. Örmeden aldığımı bu üç ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir tane ters. İkinci modeli de yaptık. Üçüncü modele geçiyorum. Bir ters, bir tane örmeden al, bir düz, başını dola, bir düz. Örmeden aldığım bunların üzerinden geçir. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi ördüm. Bir tane tersten sonra üç tane düz. bir, iki, üç. Bir tane ters. Bu sıramızda gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Döndük tekrar. Arka yüzdeyiz. Burayı da aynı şekilde ilerliyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir tersten sonra bir düzümü örüyorum. Bir düzden sonra şuradaki doladığım ilmeğim vardı gördüğünüz gibi. Buraya batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum şu şekilde. Daha sonra bir tane düz örüyorum. Aynı yere tekrar batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Devam ediyorum bir ters.
Birinci modeli yaptık. İkinci modele geçiyorum. Bir ters örüyorum, bir düz. Bir düzümü ördükten sonra ne yapıyorum? Şuraya batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bir tane düz örüyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir ters. İkinci modelimizde yaptık. Üçüncü modele geçiyoruz. Bir ters, bir düz. Ne yapıyorduk? Buraya batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar batıyoruz. Bir tane daha düz. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Düzümü ördüm. Bir ters. Çıkarttığımız ilmeklerimizi örmeden şişimize geçiriyoruz. İpimiz önde olacak şekilde diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Sadece çıkarttığımız ilmeklerimizi örmeden ipimiz önde olacak şekilde şişimize alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıkarttıklarımızı örmeden direkt aldık. Evet, döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir ters. Tersten sonra şu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru çıkarttığım ilmeğim ve öndeki ilmeğini sağ tarafa doğru kesiyorum. Şu şekilde. Ortadaki bir taneyi düz örüyorum. Diğer çıkarttığım ilmek ve önündeki ilmeğini de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane ters. Bu şekilde ilmek sayılarımızı çıkarttığımız ilmeklerimizi keserek ilmek sayılarımızı eşitlemiş olduk. Devam ediyorum. İkinci modele geçiyorum. Bir ters. Tersten sonra ne yapıyorum? Çıkarttığım ilmek ve önündeki ilmeğini sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters. Üçüncü modele geçtik. Bir ters. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Çıkarttığım ilmek ve önündeki ilmeğini, bu ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyoruz. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz.
Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar modelimizi tekrarlıyoruz. Evet, tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Tekrar modelimizi uyguluyoruz. En baştaki gibi en başta kurulumunda ne yapmıştık? Bir ters, üç düz, bir ters olarak kurmuştuk. Buradan sonrasında bu şekilde devam etmiyoruz. Üçüncü sırasından sonrasındaki gibi devam ediyoruz bundan sonrasını. Hemen göstereyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane tersten sonra ne yapıyorum? Birinci sırada şu şekilde yapıyoruz. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha düz. Daha sonra bu örmeden aldığımızı bu şekilde üstünden geçiriyoruz. Bir tane ters. Birinci modeli kurmuş olduk. İkinci modele geçiyoruz. Bir ters, bir tane örmeden al, bir tane düz ör, başını dola, bir düz. Daha sonra örmeden aldığım bunun üzerinden geçiriyorum. Bir ters. İkinci modelde yapmış olduk. Üçüncü modele geçiyoruz. Bir ters, bir tane örmeden al, bir tane düz örüyorum, başını doluyorum, bir düz. Şurada örmeden aldığımı bunların üzerinden geçiriyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Evet, bu şekilde tekrar modelimizi kurduk gördüğünüz gibi. Arka yüzde de ne yapıyoruz? Arka tarafta da hep gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde ilerliyoruz. Yapımı oldukça zevkli ve güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve kenar ilmeğimiz. Evet. Bu modeli de göstermek istiyorum anlaşılır olabilmesi açısından. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters. Bu sırada ne yapıyordum? Gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde ilerliyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Burayı da aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde.
Evet, tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters, tersten sonra bir düz. Daha sonra burada ne yapıyoruz? İlmek çıkarıyoruz. Şu doladığımız ilmeğimizin içine batıyoruz. Bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane düz ördüm. Bir tane daha çıkarıyorum. Bu kenardakini de düz olarak örüyorum. Bir ters. İkinci modele geçtik. Bir ters, bir düz. Doladığımız ilmeğimize batıyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir ilmek daha çıkarttım. Bir düz. Bir ters. İkinci modelimizi de yaptık. Üçüncü modele geçiyoruz. Bir ters, bir düz. Daha sonra ne yapıyorum? Şu doladığım ilmeğimi batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz, bir ters. Çıkarttığımız ilmeklerimizi ne yapıyoruz? Burada örmeden şişimize geçiriyoruz bu arka sırada. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Sadece örmeden çıkarttığımız ilmeklerimizi örmeden şişimize geçiriyoruz. İpimiz önde olacak şekilde. Evet, döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters. Burada da çıkarttığımız ilmeklerimizi eksilterek ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Çıkarttığım ilmek ve öndeki ilmeğini. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters. İkinci modele geçiyorum. Bir ters. Bir tersten sonra eksiltme işlemleri yapacağız. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir düz. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters. Üçüncü modele geçtik. Bir ters. Kesme yapıyoruz sağ tarafa doğru ikisini. Bir düz. Sol tarafa doğru kesme işlemi yaptım. Bir ters kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzdeyiz. Burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar gösterdiğim şekilde modelimiz kendini tekrarlıyor. Yapımı oldukça zevkli bir model. Gördüğünüz gibi. Videomun tamamını izleyerek rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Bir kenar ilmeğimiz. Evet, döndük. Ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Evet, modelimin ilerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.